Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kızlar füzeci oldu. Bu cümle elli yıl öncesinden bir haber başlığı. Peki ne ile ilgili olabilir dersiniz? Türkiye ve uzay aynı cümlenin içinde ilk kez ne zaman kullanılmıştır sizce? Dünya uzaydan bin kilometre uzaklıkta. Türkiye ve uzay ise birbirinden çok daha uzakta. Fakat Türkiye uzay ikilisini birbirine yakınlaştıran inanılmaz bir ekip var. Bu ekibi bilindik bilim adamlarının oluşturmasını bekliyorsunuz değil mi? Ama değil. Onlar sadece lise öğrencileri. Yanlış duymadınız. Lise öğrencileri uzay projesi yapıyor ve bu proje Türkiye'nin ilk uzaya füze gönderme projesi oluyor. Hatta yalnızca ilk proje olmakla kalmıyor, bugünkü HUZAD kuruluşunun temellerini atıyor. Bir grup lise öğrencisi hayallerinin peşinden gitmeseydi belki de bugün Türkiye'de uzay çalışmaları diye bir şey hiç olmayacaktı. Bu inanılmaz başlangıcın arka perdesini mutlaka dinlemelisiniz. Hayran kalacağınız bu hikayede yer Bandırma'ydı. bin dokuz yüz elli üç yılından beri akıllarını bu işlerle meşgul eden ve Sputnik'in uzaya yollanması üzerine iyiden iyiye heyecanlanan Şehit Mehmet Gönenç Lisesi öğrencileri uçuk ve çılgın bir proje olduğunu bilseler de bir kulüp kurarlar. Peki ne içindi bu kulüp? Uzay, evren ve uzaylılar hakkında. Kulüpte sürekli bu konular hakkında tartışıyorlardı. Kulübün katılımcıları da günden güne artmaya başlamıştı. Öyle ki iki yıl sonra öğrenciler kulübü büyütüp bir derneğe çevirmiş ve adını da Bandırma Havacılık ve Uzay Araştırmaları Derneği koymuşlardı. Zamanla katılımın arttığı dernek, özellikle bu konuda teknik bilgisi ve çalışmalarıyla tanınan Kirkor Divarcı'nın da gelmesiyle gerçekten füze tasarlayabilecek bir kapasiteye kavuşur. Lise öğrencilerinin oluşturduğu bir kulüpten Kirkor Divarcı'nın dahil olduğu bir derneğe dönüşmek onların hayallerinin gerçekleşeceğinin bir işaretiydi. Bu işe baş koyan Divarcı, nişanlısıyla evlenebilmek için biriktirdiği dört yüz lirayı da bu işe yatırır ve arkadaşlarıyla birlikte kolları sıvarlar. Gençlerin derneğin kuruluşundan kısa süre sonra tasarladıkları üç kiloluk minyatür füze maalesef başarılı olamaz. kırk metre yüksekliğe kadar çıkar ve ardından denize düşer. on Ekim bin dokuz yüz elli dokuzda yapılan bu deneme genellikle alaya alınsa da toplumdan olumlu tepkiler de alır. Füzeci gençler kendilerini alaya alanlara kulaklarını tıkayıp çalışmalarına devam ederler. Onlar hayallerinin peşinde çabalayıp duran ve asla ama asla pes etmeyen gururlarımız olma yolundadırlar. Bir başarısız deneme daha yapan gençler bin dokuz yüz altmış yılının Şubat ayındaki üçüncü denemelerinde ise füzeyi yedi yüz elli metre yüksekliğe çıkarmayı başarır. Bu deneme Türkiye sınırlarını aşarak yabancı ülkelerin medyasında da kendine yer bulur. Füzeci gençler artık yaptıkları işin ülke sınırlarını aşmış olmasının verdiği mutlulukla hareket etmektedir. Bu başarının ardından derneğin adı Bandırma Havacılık ve Astronomi Roket Kulübü olarak değiştirilir. Derneğin adının değişmesinden sonra aksaklıklar füzeci gençlerin peşini bırakmaz ve uzun süre başarılı bir deneme gerçekleştiremezler. Tam da umutsuzluğa kapılacakları sırada bin dokuz yüz altmış bir yılında yapılan denemede füzenin üç yüz metre yüksekliğe fırlatılıp buradan paraşütle indirilmesi füzecilerin kendilerine olan güvenlerini tazeler ve böylece tekrardan çalışmalara hız verirler. bin dokuz yüz altmış iki tarihinde derneğin Ankara şubesi açılır. Bu aşamada füzecilerin çalışmaları Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de dikkatini çekmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri çalışmaları yakından takip etmeye başlamıştır. Bu dönemde Kirkor Divarcı'nın tasarladığı Marmara bir füzesi İstanbul Teknik Üniversitesi tarafından onaylanır. İşte o an gelmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de devreye girip destek vermesiyle sonunda Marmara bir bin dokuz yüz altmış ikide Zafer Bayramı'nda fırlatılır. Herkesin merakla beklediği Marmara bir fırlatılmıştır. Üzerinde Türk bayrağı olan bir metre otuz üç santimetre uzunluğunda ve bir buçuk kilo ağırlığındaki ilk Türk füzesi Marmara bir gökyüzünde süzülmektedir. Ne yazık ki bir terslik olur ve füze havada ateş alır, patlar. Ardından iki yüz metre kadar uzağa düşerek yangın çıkarır. Bu olay başarılarına büyük bir gölge düşürmüştür. Füzeciler yine de pes etmez. Kısa süre sonra yapılan Marmara iki denemesinde ise o ana kadar elde edilen hız rekoru kırılır. Füze o kadar hızlı kalkış yapmıştır ki atış sahasının yakınlarına kurulan rasat kuleleri füzeyi takip edemez ve füze kaybolur. Asla da bulunamaz. Başarılı test atışları zincirinde Marmara ikiyi Hürriyet bir ve Hürriyet iki füzeleri izler. Fakat yine aksilikler peşlerini bırakmaz. Marmara üç denemesinde füze havalanamaz. Fakat onlar başarının kolay elde edilemeyecek bir şey olduğunun farkındadırlar. Bu yüzden hem kendilerine hem de vatana hediye edecekleri bu amacın peşini bırakmazlar. Çalışmaların sonrasında Marmara dört Tam beş bin dört yüz on beş metre yüksekliğe kadar çıkarak müthiş bir başarı sağlar. Ekip füze projesiyle yetinmeyip uzaya canlı gönderme fikrine kapılırlar. Aktürüs adı verilen bu projede dört metre uzunluğunda ve beş yüz kilo ağırlığında bir füzeye bir fare konularak uzaya gönderilmesi düşünülmektedir. İşte bu noktada olan olur ve her şeyi tepetaklak eden bir gelişme yaşanır. Tüm proje planları Kirkor Divarcı'nın evinde tutulmaktadır. Her şey iyi gidiyor diye düşünürken Divarcı'nın evinde bir yangın çıkar ve projeye dair tüm yazılı belgeler bu yangında maalesef ki kül olur. Kirkor'un ömrünü adadığı çalışmalar sebebi belirsiz bir yangının ardından bir avuç kül yığınına dönüşünce o da hayata küsmüştü. Nasıl küsmesin ki? Kirkor tüm projelerden elini eteğini çekince diğer üyeler de birer birer onu takip etmeye başladı ve başarılarıyla dünya devleri arasında yer alabilecek bir ekipten geriye yalnızca birkaç tane gazete kupürü kaldı. Ülkenin gündemine daha altmışlı yıllarda giren ve çok hızlı ilerleyen yerli füze projesi Kirkor Divarcı'nın işten ele tek çekmesiyle öksüz kalmıştır. Sirius, Vega ve hayata geçirilen üç yüz kilometre menzilli Ata bir roketi gibi kayda değer projelere imza atılsa da dört yılda çok fazla mesafe kaydeden füze çalışmaları aynı hızda devam ettirilememiş. Füzecilerin kurduğu dernek olan HUZAD, yani Havacılık ve Uzay Araştırma Derneği adı altında faaliyetlerine devam eder ve günümüzde de yaşamaktadır. Kurdukları dernek bugün hala hizmet vermeye devam ediyor. Ancak terini ve gözyaşını bu amaca akıtan kişilerin adları unutulup gitti. İlk derneği kuran öğrenciler Güngör Gezer, Artul Sayıner ve Osman Caran ve yakın arkadaşları Atilla Yedi Kardeşler ve Adnan Zambak'tı. Tabii nişanlanmak için biriktirdiği parayı dahi hiç düşünmeden bu derneğe bağışlayan Kirkor Divarcı'yı anmazsak olmaz. İşte HUZAD kuruluşunun hikayesi böyleydi. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.